Selamlar. Ben Etik Emlak'tan Serdar. Bugün sizlerle Didim Yeni Mahalle'de yer alan dört artı bir villamızı gezeceğiz. Villamız İnönü Bulvarı cephelidir ve önü açıktır. Tam karşısında yeni yapılmış olan showroom dükkanları bulunmaktadır. Villamıza yaklaştığımızda ön kısımdaki küçük bahçemiz bizi karşılamaktadır. Ayrıca bu bölümdeki açık alanda dilerseniz güneşlenme amacıyla veya akşam saatlerinde oturma alanı olarak da değerlendirilebilir. Çelik kapımızdan içeri girdiğimizde ön planda salonumuz ve hemen arkasında mutfağımız bulunmaktadır. Üst kata çıkan merdivenlerin alt kısmı küçük bir tuvalet olarak değerlendirilmiştir. Salonumuz oldukça geniş olmakla birlikte çift kanatlı açılıma sahip olan bahçe kapılarımız ile havalandırma ve gün ışığı durumu oldukça iyidir. Mutfak dolaplarımız yeterli depolama alanına sahiptir. Burada merdiven altında yer alan tuvaletimizi görmekteyiz. Dilerseniz bu tuvaleti sadece misafirlerin kullanımına da ayırabilirsiniz. Zira üst katlarda her katta bir tane olmak üzere toplam iki adet tam banyo tuvalet bulunmaktadır. Şimdi mutfağımızın yan tarafından arka bahçemize çıkıyoruz. Arka bahçemiz tamamen ayrılmıştır. Küçük olmasına rağmen oldukça kullanışlıdır. Sabah kahvaltısı için gerekli olan domates, biber bu bahçede rahatlıkla yetiştirilebilir. İstenirse düzenlemesi yapıldıktan sonra gün boyu oturma alanı olarak da değerlendirilebilir. Merdivenlerimizden yukarı çıkıyoruz. Orta katımızda iki yatak odası, bir banyo tuvalet ve bir balkonumuz yer almaktadır.
Yatak odalarımızın zemini parke, koridor ve banyomuzun zemini ise seramik kaplamadır. Pencere ve balkonlara açılan kapı ve pencerelerde sinekliklerimiz takılı haldedir. Yatak odalarımız oldukça geniş ve rahat bir yerleşim sunmaktadır. Villamızın önü asla kapanmayacak şekildedir. Banyomuz ve içerisinde bulunan duşakabin oldukça geniştir. Şimdi de orta katta bulunan ikinci yatak odamızı geziyoruz. Bu yatak odamızda da zemin parke kaplı, pencerelerde sineklik takılı ve tüm pencere kapılarımız otomatik panjurludur. Odamız geniş ve ferah bir yerleşim alanı sağlamaktadır. Şimdi de en üst katımıza çıkıyoruz. Bu katımızın yerleşim planı orta katımızın yerleşim planı ile birebir aynıdır. Yine merdivenin sağında bir yatak odası ile banyo tuvaletimiz ve merdivenin solunda ise yatak odamız ile balkonumuz yer almaktadır. Büyüklük olarak da orta katımız ile aynı ölçülerdedir.
Hiçbir masrafı olmayan, sıfır villamız iskanlı ve kat mülkiyeti tapuludur. Krediye uygundur. Konum olarak şehir merkezine çok yakın olmakla birlikte şehir merkezinin gürültüsünden ve kalabalığından uzaktadır. Devlet hastanesine, belediyeye, semt pazarına, zincir marketlere yürüme mesafesinde yer almaktadır. Ayrıca Altınkum plajına bin iki yüz elli metre mesafededir. Villamız ile ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz lütfen bizi arayınız. Tanıtım videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu ve diğer pek çok portföyümüz ile ihtiyacınız olan gayrimenkule rahat ve güvenilir bir şekilde ulaşmanızı sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayınız. Bir başka tanıtım videosunda daha buluşmak üzere, iyi günler.